Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yanımızda kırmızı rengiyle Chery Tiggo 7 Pro Max <laughs> var. İsmi çok uzadı ya. Bak normalde Chery de değil bu arada aslında. Şeri. Ş harfiyle okuyacaksın aslında. Şeker gibi okuyacaksın da Chery Tiggo 7 Pro, bir de üzerine Max eklendi. Ben zaten normal Pro versiyonunu Instagram'da Reel olarak sizlere atmıştım. Oradan ilk çıktığında hatta bayilere gidip incelemiştim. Daha o zamanlar Chery'den kimsenin haberi bile yoktu yani. Benim video 3-4 milyon izlenmişti. O videolarla zaten büyük ihtimalle çoğunuz görmüştür diye düşünüyorum. 5'i çektim, 8'i çektim, 7'yi çektim. Ama şimdi artık yine bunun yeni versiyonunu da çekmiştim. 8'in Pro Max takısıyla gelen versiyonunu, farklarından bahsetmiştim. O yüzden Instagram'dan takip etmeyenler hemen Instagram'dan takip edebilirler. Ve yanımızda Max takısıyla, telefon var mı sende? Pro Max aynı işte.
Benim Pro ya.
Senin Pro mu?
Ben gariban.
Ah be. Benimki Max.
Max zengin adam.
Benim el büyük. Ya zenginlikle ne alakası var? 15 Pro kullanıyorsun. Ben de Max kullanıyorum.
Senin telefon kaç GB abi?
Boş ver. Yetmiyor oğlum. Yetmiyor ama video çekiyoruz o yüzden. Benim elim büyük. Elim gerçekten büyük bu arada. Getir elini. Oğlum bunu bizim yapmamız çok yanlış aslında da. Şöyle bir el farkı olduğu için bana hani normal versiyon telefonlar çok ufak kalıyor. Elime şey yok oluyor elimin içinde. Şöyle kayboluyor. O yüzden büyüğü güzel geliyor. Hatta 16 Pro Max daha güzel geldi bu arada. O daha büyümüş.
Onunla mı aldın?
Yanımızda burada <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar arabaya dönüyorum şimdi. Ön tarafta bir park sensörümüz var. Ön tarafta şurada bir adet kameramız bulunuyor. Çok güzel bir şekilde baklava desenli değil ya bu aslında. Güzel bir panjurumuz var. Bu panjuru tabirini olarak nasıl edebilirim bilmiyorum. Gerçekten çok güzel duruyor. Burada mavi rengiyle hava girişlerimiz var ve şunu özellikle söylemek istiyorum. Bu hava girişleri aktif. Yani bu kapalı olarak düşünmeyin. Farlarımız çok güzel çalışıyor. Ayrıca uzun far asistanımız yine bulunuyor. Evet, burada da gündüz ledlerimiz bulunuyor. Anahtarımızı bu arada göstermek istiyorum. Anahtarımız şık ya. Sade diyelim. Sade bir tasarımımız var. Şimdi logomuz ortada bayağı büyük. Bak benim elimi gösterdim. Benim elimden daha büyük bir logo var burada. İnanılmaz büyük yani. Bir karıştan büyük benim için bile. Bir karıştan çok daha büyük bir şey var. Bak benim yani neredeyse far, iki tane far tarafında şey var. Logo. Adını unuttum logonun. Logo var. Şimdi aracın önce ben bir motorunu açıp motordan bahsetmek istiyorum. Çünkü motora sizden önce hemen ben bir baktım. Bu arada uzaktan arabaya yaklaştığınızda açılıyor. Uzaklaştığınızda da kapanma özelliği bulunuyor. Bak uzaklaştım. Hemen kilitledi, yakınlaştım. Kendi kendine açabiliyor. Bu güzel. Kaputu şuradan iki kere çektiğimiz zaman açılıyor. Amortisörlü kaputumuz var. O gerçekten çok güzel. Kolay bak. Direkt şuradan elin geliyor zaten. Bu kapakları ben söktüm. Kapaklarımız orada. Onu göstermiş olayım da. Kapakları ben söktüm. Hatta birazdan takarım. Ama dur şimdi bir şeylerden bahsedeyim size. Şimdi burada tamamen gizli bir motor bölmesi oluşuyor. Burada havalandırmalarımız bulunuyor. Aracın içerisine doğru şöyle baktığımda büyük ihtimalle servis bile bu kapağın tamamını açmıyor olabilir sıradan bakımlar için. Bu araçta mesela yağ bakımı için tamamen sökmenize gerek yok. Çünkü yağ dolum kapağı hop Damlamasın bir yere. Bak yağ dolum kapağı burada bulunuyor. Bak yağ... Oo, simsiyah olmuş. Bakım zamanı geliyor bu arabanın, ben sana diyeyim. Doğru zaten. 15.000'e yakın. 1200 kilometre sonra bu arabanın da bakımı geliyor. Bizden sonra büyük ihtimalle bakımı alırlar. Şuradan kapatayım. Hemen buradan bakabiliyorsun. Ayrıca yağ çubuğun da hemen burada bulunuyor. Vey, arabada yağ yoktur. Çok var, özür dilerim. Tamam var. Benzinli bu araba ya. Alıştık dizele, katran gibi yağlara. Araba benzinli. Evet bak şurada direkt yağ bulunuyor. Bak şuraya kadar gelmiş yağ. Oh mis gibi koktu be. Kömür. Bir tek ben mi seviyorum bunu ya, bu kokuları? Benzin kokusu, yağ kokusu. Elimi de kirlettim neyse. Burada işte şeye de bakabiliyorsunuz. Aracın soğutma suyunun yüksekliğini de. Hatta bu kapağı açmadan direkt buradan kontrol edip, çünkü bak burada maksimum minimum çizgileri bulunuyor. Buradan da dolum yapabiliyorsunuz. Benden size tavsiye serviste bunları yaptırın ama eğer ki daha eski bir otomobiliniz varsa, servis bakımlı değilse şunu özellikle söyleyeyim. Sakın bu kapağı sıcakken açmayın. Farkındaysanız ben de açmadım. Sadece gevşettim, geri kapattım. Sıcakken açmayın, suratınıza patlayabiliyor. Öyle bir sıkıntıları var. Ya işte burada hidrolik freniniz bulunuyor. Akülerinizin soketleri bulunuyor. Ya sadece hava filtresini bulamadım ben bu arabada. Ona biraz baktım. Hava filtresini nereden değiştiriyorlar diye de. He, orada. Şurada. Evet. He, bunun için sökmek lazım işte. Hava filtresini değiştirmek için bunu sökmek gerekiyor. Yağ bakımı için gerek yok ama.
Bunu her bakımda değişmiyor sanki ama.
Onu da aynen her bakımda değiştirmiyorlar. Benim arabada işte birinci bakımda değişmeyin dediler, değiştim. Bu sefer ikincide değişmeyin dediler. Ben gene değiştim ama saygılar abi. Ama şey yapmayın diyorlar. Dur şunu da takayım, bir tam clear görüntüsünü gösterelim. Evet. Şekilde. Şık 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 şık. Ha şurayı da. Hoppa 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 şuna ne? Bak burası oturdu. Burada yine klipsler aynı şekilde. Direkt dümdüz takıyorsunuz. Hemen şuradan. Önce şu tarafı taktın. Sonra şuraları az bir yamultuyorsun. Tamam, çok az bir. Şuradan. Şurayı da yaptın. Burayı da yaptın. Burayı da yaptın. Bak klipsi takır takır kapatabiliyorsun. Güzel bir izolasyon var. Bu arada davlumbazların içerisinde de keşke bak oraya göstermiş olsaydık. Nasıl gösterebilirim orayı? Gözükmez buradan. Buradan da bu şey bu arada. Eğer ki şu içeriden silecek kısmının içerisinden eğer ki buraya herhangi bir yaprak pislik gelirse davlumbazın içerisine dolmaması için bir kapak görevi görüyor. Buradan elinizle kendiniz alıp atabiliyorsunuz. Şeyi söyleyecektim. Davlumbazların içerisinde çok güzel bir yalıtım var. Bembeyaz köpük köpük. Onu çok beğendim. Şimdi aracın bütününe baktığımızda bu jantlar aslında büyük durmuyor ama yakından baktığında inanılmaz büyük duruyor. 19 inç bir jant var. 225-55 yanaklı bir lastik bulunuyor. Jantın ölçüsü de 19 inç. Hani bak şu şekilde bakıyorsun devasa. Bu şekilde bakıyorsun normal. Hani öyle bir algı var. Burada bu arada şu parçalarda plastik. İstenirse ya elimi artık kirletmeyeyim ya. Arabayı da kullanacağız. Şu parçalar plastik arkadaşlar. İstenirse bu parçalar sökülebiliyor. 540 derece görüş sistemimiz bulunuyor. Bu da aynalarla birlikte oluyor. Peki 540 derece ne demek? Mühendis Tarık anlatsın size. Gerçekten mühendisim bu arada, şaka değil. Şimdi 360 derece bildiğiniz gibi bir daire eder. 360 dereceyi yan bir şekilde koyduğunda, bir çember olarak düşündüğünde yan olarak etrafını her yerini görebiliyorsun. 540 içinde bir 180 derece daha yarım bir çember istiyor. Tabii ki de havayı görmüyorsun. Orada da arabanın alt kısmını görebiliyorsun. Bu da yapay zeka ile oluşturulan bir şey. Araç zeminin Üzerinden geçerken o onu belli milimetrelerle kodluyor ve aracın atıyorum şuradaki işte anahtar. Buradan geçerken önde görüyor seni zaten buradan geçerken. Diyor ki burada anahtar vardı. Sen ilerliyorsun. Ha diyor anahtar diyor kapının arkasında kaldı. Ona göre ölçüsünü ayarlıyor ve senin kapının arkasında olduğunu gösteriyor. Çünkü arabanın alt tarafında ekstra bir kamera yok aslında. Çok güzel anlattım ha. Acayip iyi anlattım. Ben boşuna mühendis olmadım ya. Ben gemi inşa mühendisiyim. Ben gemi yapabiliyorum arkadaşlar. Araba nedir ki neyse. 540'da işte o çemberin altındaki tekrar bir 180 derecelik açıyla geliyor 540. Araçta bu arada anahtarsız giriş çıkış sistemi sadece bu kapıda çalışıyor. Diğer kapılarda bak kilitli şu an çalışmıyor. Ama ön kapıya geldiğinizde kilitleme ve açma fonksiyonu birlikte geliyor. Şimdi arkaya geldiğimizde artık yazı iyice uzamış. Biraz daha uzarsa herhalde bagajın yarısına kadar gelecek. Şurada yine stoplarımız devam ediyor. Of çok güzel yerinde açılmadı mı? Sanki ayarlamış gibi. Çok güzel oldu. Ha bu arada bak şuna dikkat ettin mi? Detaylarla birlikte geliyor. Bu aracın bu arada yurt dışında hibrit versiyonları da var. Bence Chery hibrit versiyonlarını da mutlaka getirecektir. Yeni hibrit versiyonunda geldiğinde yine size anlatmaya çalışırım. Şuradaki spoiler da bu arada gayet güzel duruyor arkadan bakıldığında. Üçüncü taraftaki fren sistemi de burada bulunuyor. Hop şurayı açtım. Bagajda bu arada çok güzel bir özellik var. Yüksekliğini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz ve ben 1.80 boyundayım. Şu an en yüksek derecede %100 açılır kapasitede. Gerçekten de okey yani. Benim kafama vurma şansım bulunmuyor burada. Biraz daha elimle itsem yok aynı şey. Sadece AVM'lerde dikkat etmek lazım. Onu da şu şekilde ayarlarsınız. Şu an açıldığını farz et. Ha, durmasını mı istiyorsun? Durdur. Ve kapatıyorsun buradan. Güvenlikte zaten tavana çarpmıyorsun ki. İçeride sen kendin eşyalarını alıp böyle koyarken çarpabilirsin. Öyle bir mantık var. Benim telefonum da buradaymış.
16 Pro Max.
Göz koydun değil mi?
16 Pro Max yapıyorsun.
<laughs> Şimdi şurada bir perdemiz bulunuyor. Bu perde güzel. Şuralar bayağı bir uzun. O da tamamen şurayı artık bagaj kapandığında kapatabilmesi için özel olarak tasarlanmış. Farkındaysan bak şuradaki çıkıntı bile özellikle hesap edilmiş. Şimdi buraya geldiğimizde bir içeride beyaz ışığımız bulunuyor ve bak burada ne var? Bir adet poşetliğimiz bulunuyor. Eşyalarınızı aldınız, sarsılmasını istemiyorsunuz. Poşete koydun, tertemiz bir şekilde duruyor. Burada da bir adet çakmaklık girişimiz bulunuyor. 12 wattlık. Sağ tarafta da yine aynı şekilde bu kancamızdan var. Arka tarafta havalandırma geliyor. Kızağımız burada. Peki şöyle bir kaldıralım, altta bir şey var mı? Stepnemiz, krikomuz burada bulunuyor. Şu şekilde kapattığımda separatör var burada. Bu separatöre eşyalarınızı güzelce yerleştirip kullanabilirsiniz. Benim çok kullanışlı bulduğum bir şey. Bu çok hoşuma gitti. Ama bagajda bundan mütevellit de iki kademeli bagaj bulunmuyor. İçerinin kendi ilk yardım malzemeleri var. Hemen bagajı kapatıyor. Bu arada dikkat ettin mi? Burası yine aynı renk. İçerideki döşemeyle aynı renk. Yani tamamen bagajı plastik olarak yapmamışlar. Beni mi gördü acaba? Ha yok. Evet, bagajda arka tarafta da kameramız burada bulunuyor. Sırıtmıyor, çok güzel duruyor. Şimdi arka taraftaki egzozları gördün mü? Egzozlara dikkat et. Egzozlar aktif sayılır mı mesela? Buna biz aktif mi demeliyiz ya? İkisi de aktif çalışıyor ama egzoz ucuna bağlantılı değil ya. Bence sayılır ya. Diğer markalar hiç koymuyor yoksa.
Aktif egzoz sayılır.
Bence de aktif egzoz diyebiliriz buna.
Duman baksın oradan çıkıyor.
Tabii ikisinden de çıkıyor. Deriz deriz. Aktif egzoz deriz. Bak burada da arabayı biraz üzmüşler. Şurada ufak bir çiziğimiz varmış. Bu rengi tutturmak da zor mesela, biliyor musun? Sadece hani şurası için şu tamponu lokal boyayalım diyecekler. Sonra tamponu lokal boyarken abi tampon plastik olduğu için renk öbürleri gibi tutmuyor diyecekler. Komple abi <laughs> arabayı boyayalıma çıkabilirler yani. Motor inecek muhabbeti oradan da geliyor işte. Şimdi arka koltuğa geçelim. Şimdi ben arka koltuğa geldim ve arka koltukta size yaşam alanını göstermek istiyorum.
Diyeceğini düşünüyorum.
Ön koltuk bizzat bana ayarlı. Hatta şu an sürücü karşılama olduğu için koltuk daha geride galiba. Hemen bir kontrol edeceğim. Yo, şu an bana göre. Ben şimdi arkaya tekrar geçeceğim. Şimdi arka koltuğa geldiğimizde ön tarafı kendime göre ayarladım. Bak geri geldi bu koltuk bence. Ya ben çok önde kullanıyorum ya. Ben gene arka koltuktayım. Ben böyle kullanmak istemiyorum artık. Yemin ederim sırf var ya videolar için salacağım da salamıyorum da. Ama böyledir bu arabayı kullanmak ya. Şimdi normal insan nasıl kullanacak? Böyle kullanacak. Aynen, normal insan böyle kullanır. Tamam. Şimdi geldiğimizde ön koltuğu artık normal bir vatandaşımıza göre ayarladım. Arka tarafa da ben geldiğimde 1.80-90 kilo Tarık Hamzaoğlu, Tarık Kaptan lakabıyla. Bu arada benim Hamzaoğlu soyadım değil. Ben yıllarca kaptanlık yapmıştım. O yüzden kaptan geliyor. Hamzaoğlu.
Hamzaoğlu senin soyadın.
Ha, Hamzaoğlu benim soyadım, özür dilerim. Artık o kadar kaptana alışmışım ki Hamzaoğlu'nu reddettim. Babam bu videoyu izlemesin. <laughs> Baba selamlar baba. <laughs> Mirastan reddetmezsen sevinirim. Tek çocuğum benim bak. <laughs> Hamzaoğlu benim soyadım. Kaptan benim soyadım değil. Kaptan benim lakabım. Benim babam kaptandı. Bana kaptanlığı öğretti. Ben 6-7 yıl boyunca kaptanlık yaptım. Bir liman işlettik. Öyle yani. Oradan da Tarık Kaptan geldi. Şimdi arkaya geldiğimde al. Nasıl yaşam alanı? Şahane. Koltuklar da güzel. Koltuklar deri. Biraz sert, onu söyleyeyim. İçine gömülmüyorsun. Şimdi kapılarda bu arada bak şuralar tamamen deri ve üzerine dikişlerimiz var. Şurada yine ses sistemimiz var. Araçta bu arada Sony'nin ses sistemi bulunuyor. Kapı kolumuz burada ve genelde ben karbon detayları araçlarda sevmem ama bu karbonlar güzel. Bu karbon benim hoşuma gitti. Yani ben genelde arabada karbon sevdalısı değilim ama bu hani yapısı gereği güzel. Diğer otomobillerde konulan karbonlara göre çok daha güzel bir yapısı var. O hoşuma gidiyor. Ayrıca kapı açma kısmında da bak şöyle bir ekstra bir ayrı bir bölüm açılmış. O da çok güzel. Aslında bu şeye benzemiyor mu? Şurası mesela ahşap maun olsa Mercedes.
Ki bu haliyle bile Mercedes. Kapaklar özellikle.
Bu haliyle de kapaklı çok benziyor. Ama şuraya bir ahşap maun koy, Mercedes. Ve şimdi kol dayamayı açtığımızda sade bir kol dayamamız var. Arka koltuğa buradan erişimimiz yok. Bir adet arkada USB-A yani tip A portumuz bulunuyor. Bir adet şurada telefon değil de ufak bir eşyanızı koyabilmeniz için göz. Aşağıda da yine ufak eşya koyabilmeniz için göz bulunuyor. Koltuk ceplerimiz de deri olarak bulunuyor. Koltuklarda yine bak böyle boşluklar da var. Bu da sportif bir görüntü veriyor. Kapı cebine 2 tane ya da 2, 1, 2, 3 tane su sığar. 0,5'lik. Güzel, fena değil ama biraz ufak geldi arkalar, açık söyleyeyim. Bakayım başka da arkada. Şunlar tuşla ama şu içerideki aydınlatmanın şeyini görebiliyor musun? Detayını. İnanılmaz güzel. Yani şurada kristalize bir yapı kullanılmış ve bunun iç aydınlatmada kullanılması çok hoşuma gitti. Benzerini birazdan sürüşte vites tapusunda da göreceğiz. Güzel özellikler. Ayrıca bak burada da bir adet sunroof'um var. İkisini şimdi birlikte açalım. Nereye kadar geliyor birlikte görelim diyeceğim de zaten belli oluyor. Ha, tam aç tam. Her şeyi aç bana. Ben senden her şeyi açmanı istiyorum.
Ama ikisi aynı anda çalışmıyor. Şu an o detayı fark ettim. Yani perde ya da sunroof arasında seçim yapmamız gerekiyor. Sunroof şu an tam açılmadı. Bir kere daha elimizle ittiğimizde epey bir aç. Oo, arkadan bakınca ne kadar daha büyük geliyor. Sana bir şey söyleyeyim mi Atakan? Galatasaray falan şampiyon olursa tekrar iki kişi buradan çıkarız.
Ben Fenerbahçeliyim.
<laughs> Bakayım düşecek mi dedim.
Şoförlüğüyle bile yapmam öyle şey.
<laughs> Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe şampiyon olamıyor ki. Ah be. <laughs> Ya ben takım tutmuyorum, şaka yapıyorum. Atakan koyu Fenerbahçeli, o yüzden de. Bir şey diyeceğim. Gerçekten burada bir kutlama falan yapsan iki kişi buradan çıkar. Çok rahat çıkar. Hani bunlar hanımefendi seçti.
Ay, var aklıma geliyor. Furkan Cüce'nin diyemediği 3 tane hanımefendi.
Furkan, aynen Furkan benim de aklıma geldi. Furkan olsaydı 3 tane hanımefendi buradan çıkar derdi. Hatta bak ben çıkayım izle. Ama buradan çekme, oradan çek. Bak o kadar rahat çıkacağım. Bir dakika, hatta çıkışımı da çek. Çıkacağım hemen yukarıya. Bak şimdi hemen çıkıyorum, ne kadar rahat. <laughs> Çok rahat. Vallahi çok rahat ve çok geniş. Bak ben 1.80 90 kilo adamım. Şu an hiçbir yere basmıyorum. Arka koltuktayım. Arka koltuğun o şaft tüneline basarak ve iki omzumda rahat rahat geziyor yani bak. Hareket falan edebiliyorum ben, böyle rahat rahat dönerim. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten buraya senle ben sığarız ya. Sunroof çok genişmiş ya. Burası vallahi salon <laughs> sanayisi arkadaşlar. Videoyu buradan devam etmek istiyorum ben. Şimdi arkadaşlar bence sürüşe geçelim. Anlatacaklarımızı anlattık da sunroof çok hoşuma gitti. Sağ olsun Emre bize arabayı teslim etti. Teşekkür ederiz onlara da. Hadi sürüşe geçelim ya. Araç işine geldik. Bir şimdi vitesimizi atalım. Şimdi vites topuzumuz kristal bir vites topuzu. Çok güzel. Anahtarı da şu şekilde şuraya bardaklığa koydum. Bu arada burada bir adet kablosuz şarjımız var ve bu kablosuz şarj havalandırma destekli. Yani telefonunuz ısındığında bunu çok güzel bir şekilde soğutabiliyor. Bu arada gördüm bu panoramayı. Bak şuradan da tekrar açabiliyorsun panoramik görüntüyü. Bak şu an işte o 540 derece bu sayede çalışıyor. Şimdi şu şekilde bir deri direksiyonumuz var. Yine dikişli. Bu aracın paketi de bu arada Exception paket. Bir adet de Intelligent paketimiz de bulunuyor bu araçlarda. Dolu olan paket bizim paketimiz, Exception paketi. Şu şekilde bir kapağımız var. Bu kapak ileriye ittiğinde kendi kendine gelen bir kapak değil. Elle şu şekilde çekiyorsunuz. Bak burada yine ahşap maun kaplamalar burada var işte o Mercedes'ten bahsetmiştim ya şu kapılar için. Burada var. Ambiyans aydınlatmalarımız var. 64 farklı renkte. Yani RGB olarak her renge dönüştürebiliyorsunuz ve şuralarda bulunuyor. Şu kısımda bulunuyor ve kapıların içerisinde hemen şu bölmede bulunuyor ambiyans aydınlatma. Şimdi klima kontrol ünitemiz hemen burada. Aslında burası fiziksel tuş değil ama dokunmatik de olsa epey kısa yol olduğu için beni rahatsız etmiyor. Gayet okey yani her şeyi ekrandan yapmak zorunda değiliz. Buradan açıp kapatıp sıcaklıklarımızı vesaire de değiştirebiliyoruz. Arkadaşlar araç birazcık evhamlı. Onu yani söylemek istiyorum size. Evhamlıdan kastım da şu. Yani araçla örnek veriyorum hız sınırını aştığınız uyarı veriyor. Bir de şerit takip asistanı bence çok yüksek tepki veriyor bak. Tamam göstereceğim ya, yapmaz. Siz de anlıyorsunuzdur artık. Hepimizin hayatında yaşadığı Murphy kanunudur bu. Yine yapacağım. Tamam, bir daha da uğraşmayacağım. Yani direksiyonu biraz sert bir şekilde bize uyarıyor. Sinyal vermeden şerit değiştirmeye çalıştığımda birazcık beni yoruyor. Onu söyleyebilirim. Ekran parlaklığını açmak ve kapatmak için hemen ekranın köşesine bir dokunmatik tuş konulmuş. Ayrıca sesi açıp kapatmak için de yine buraya bir buton konulmuş. Sony'nin ses sistemi var. Buradaki karbon detaylar göze almıyor. Gayet güzel duruyor. Şurada da yine hoparlörümüzün devamı bulunuyor. Aynamız biraz daha bana farklı hissettirdi. Aracın içerisini çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani herhangi bir ailem olsa, ailem var ya.
<laughs> Dur. Yani bir çocuğum... <laughs> Ben niye hep yıkık oluyorum ya bu videolarda? Yani bir çocuğum vesaire olmuş olsaydı eğer hani şey olmayacaktı. İçeriği görmekte zorlanmayacaktım. Bebek koltuğunu koyduğum zaman arkada ben çocuklarımı çok rahat görebilirdim. Birazcık MPV aynası gibi bir ayna var. Çok rahat, çok geniş. Bak burada yine uyarıyı vermeye başladı. Ekran temamız değişiyor bu arada. Onu söylemiş olayım. Burada klima menfezlerinde şuradaki butonlardan açıp kapatabiliyoruz. Hafızalı koltuklarımız var. Sürücü iniş ve binişlerinde de karşılaması bulunuyor. Ayrıca bu araçta yokuş iniş desteği bulunuyor. Aslında yeni otomobillerin ben birçoğunda görmüyordum. Aslında yeni otomobillerin birçoğunda ben bunu görmüyordum. Yani yokuş inişin olması yeni otomobillerde birçoğunda yok ya. Gerçekten. Artık çok azalmaya başladı. Mesela bende çok 2013 model bir SUV vardı. Onda da vardı. Ama yok, artık çok fazla görmemeye başladım. Yakıt ortalamasına gelirsek arkadaşlar bizim şu an kullandığımız normal şu anki sürüşümüzde 7.7 litre yakmışız. Hemen şuradan ekranımı değiştiriyorum. 28 kilometrelik buradaki test sürüşü yapacağımız alana gelene kadar, yani çekim alanına gelene kadar kullandım ben. Ve burada da 9 litrelik bir ortalama tüketimimiz var. Hani şunu söylemeyin, aracı 30 kilometredir kullanıyorsun, ne anlatacaksın? Hayır, ben bu arabayı zaten önceden de kullanmıştım. Önceden de videolarını çekmiştim. Yani Chery bu artık hani hepimizin hayatında olan bir otomobil. Uzun zamandır da aslında var diyebiliriz. Çünkü satış adetleriyle çok fazla satıyor. Bu yüzden de yolda da etrafta da görmek çok basit. Şunu söylemiş olayım. Yolda hani arkanıza birisi yanaşıyor ve fazla hızlı yanaştığında dörtlü yakıyor yani bunu da oyuncağa falan çeviriyorlar. Bunu şu şekilde düzeltebiliyorsunuz arkadaşlar. İçeride bunun modu var. Araç ayarlarından bunu değiştirdiğiniz zaman dörtlünüz artık yanmıyor. Yani istedikleri kadar oynasınlar. Siz o konuda sorun yaşamazsınız. Sadece biz oynamamanızı tavsiye ederiz ama oynayan bazı arkadaşlar yine çıkabiliyor. Araç virajlarda yatıyor. Onu söyleyeyim. Birazdan bir viraj testinde size bunu ekstra olarak göstermek istiyorum zaten. Ayrıca bagaj açma kapama tuşumuz da burada bulunuyor. Yani AVM'lere giderken güzel bir kolaylık. Herhangi bir şekilde nereden açacağım, kumandadan şuradan düşünmüyorsunuz. Hemen buradan bassın. Bagajını istediğin gibi açabilirsin. Burada modlarımız bulunuyor ve modları şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ama araç her çalıştırdığında normalde Eco ile başlıyor diyorlardı. Bunda Sport'la başladı galiba. Ben bugün kullandığım her gün her iniş binişte Eco'da çalıştı. Ama bu sefer Sport'ta mı çalıştı yoksa ben mi acaba değiştirdiğim için? Evet. Bak şöyleydi. Eco'daydı. Ya video kaydından at sen. Burada Eco falan yazıyor zaten. Hatta istop edelim ya. Niye uğraşıyoruz ki? İstop ettim. İndim, bindim. Karşıladı beni. Yarım ekran verdim. Çalıştırdım. Evet, Eco'da tekrar çalışıyor. O yanlış olmamış. Ben büyük ihtimalle şöyle sola doğru çevirdiğim için hemen spora değiştirdi. Evet bak şu an spora değiştirdi. Bak spora değiştirdi. Yani tek hamlede değiştirebiliyorsunuz ama her başlangıçta Eco modda başlıyor. Ses açma kapama tuşlarımız yine burada bulunuyor. Panoramik görüşü de yine şuradaki tuştan ayarlayabiliyoruz. Dörtlü tuşumuz nerede? Hemen dörtlü tuşumuz burada. Auto hold'umuz burada bulunuyor. Elektrikli park frenimiz tuşu da yine burada. Parka da direkt şuradaki butondan yapıyoruz. Yani buradaki ünitede herhangi bir tuşumuz vesaire bulunmuyor. Şurada poşet koyabileceğimiz güzel bir alan bulunuyor. Buraya yine bir klipsimiz var. Takıp çıkartabiliyoruz. Yani poşetler elimde, tek poşetim var. Ekmek aldım, bir şey aldım. Arabaya geldim, koltuğa koymayacağım. Hemen buradan buraya taktığım zaman Tertemiz bir şekilde duruyor. Torpidomuzdan bu arada bahsedeyim. Torpidomuz ortalama bir torpido ama içerisinde halı kaplamamız bulunmuyor. Kapılarda da halı kaplama bulunmuyor. Ama zaten kapılar gerçekten deriyle beraber o premium hissiyatı çok güzel bir şekilde veriyor. O yönde herhangi bir eksiğinin olduğunu düşünmüyorum. Sunroofumuz zaten hasta olduk sunroof'a ama sunroof'la beraber hasta olacağınız bir şey daha göstereyim mi size? Çok güzel çalışıyor. Bak buradan görüyorsundur şu an. Ve istersen bunu beyaz, istersen de ben bunu sarıya, yani atıyorum makyaj mı yapacağım? Ben değil ya da eşim makyaj mı yapacak? Ya ben de makyaj yapabilirim ya. Ya da yapmayayım.
Oha, yapamaz.
Oha yapamam. Bir an bir şeyim tuttu. Ne denir ona?
Kadın erkek eşitliği tuttu da o öyle bir eşitlik değil.
Feministliğim tuttu. Evet. O olmadı, o yanlış oldu. O yok arkadaşlar. Buradan istersem işte cilt tonuma göre rengimi açabiliyorum. İstersem de bu şekilde kapatabiliyorum.
Onları da biliyorsun ama çift tonuna göre falan.
Hayatımızdan birileri geçti be Atakan. Yapmayın şu videolarda beni yıka düşürmeyin işte ya. Yine biraz hızlanalım. Spor moddayız. Şu an ayağım dipte. Daha yeni bu arada dibe bastım. Vitesi güzel bir şekilde düşürüyor. Güzel bir şekilde artırabiliyor. Hemen bir de ufak 130'danken çok ufak fren yapıyorum. Gayet tatminkar frenleri de var ve fren hissiyatı, gaz hissiyatı da gayet güzel. Onlardan da memnunum. Aracın aslında genel durumlarında ben memnunum. Bu arada araçta akıllı anahtar özelliklerimiz bak burada bulunuyor. Bagaj kapağını yanaştığınızda direkt bagaj kapağını kendi açabiliyor. Hoş geldin karşılamamız. Yaklaşırken kilitle ve aç yardımımız bulunuyor. Sürücü yardımlarında işte şerit takip uyarı sistemlerini, hız limitlerini buradan değiştirebiliyorsunuz. Aktif uzun far asistanı da buradan yapıyorsunuz. Akıllı kaza önleme sistemleriniz, ön çarpışma uyarılarınız, aktif acil fren sistemleriniz, şerit tutma asistanımız, aktif acil şerit takip sistemimiz, açık kapı uyarı sistemimiz. Yani kapıyı açtın, yan taraftan aslında araba geliyor ama sen bunu aynadan kontrol etmedin. Hemen burada seni aktif olarak uyarabiliyor. Kör nokta uyarı sistemimiz bizde kapalı. Açıyoruz, tekrar kapanıyor. Evet, yine kapanıyor. Bu nedenle öyle oluyor bilmiyorum. Arka çarpışma uyarı sistemimiz var. Bunu kapattık işte, bu dörtlü yakan sistem. Arka aktif acil frenleme sistemi. Bu da açık olabilir mesela. Bunu da kapattı. Ve sonra şuradaki göğsümüz çok güzel. Ekranlar biraz yolcuya doğru uzak kalabiliyor. Onu söylemek istiyorum. Bak burada işte köy hayatı ya. Bak İETT durağı çiftlik. Şimdi hemen size bir viraj testine geldim. Bildiğimiz yollar, çok güzel yollar burası. Daha yeni yapıldı ayrıca. Bak uyarı sisteminin sesini duyuyor musun? İnanılmaz uyarı veriyor ya. Yani onun biraz ben fazla olduğunu düşünüyorum. Bak yatıklığı görüyor musun? Biraz araba yatıyor. Gerçekten biraz değil ya. Yatıyor araba. Ama yol tutuşuyla ilgili herhangi bir kayıp yok. Bak araba hala kaymadı. Ve yani 90'la falan dönüyoruz bu virajları. Gerçekten güzel ve kaydığı zaman da hani ben gidiyorum Allah'a emanet demiyor. <laughs> Orada şey diyor sana. Ya diyor bak ben kayıyorum. Ufak ufak kayacağım ama kontrol hala bende. Dört tekerle beraber ufak ufak çıtır çıtır kaymaya başladım. Beni hafif hafif topla istersen diyor. Yol tutuşuyla ilgili gerçekten ben memnun oldum araçla. Sadece biraz yatıyor. O hissiyattan belki memnun kalmayabilirsiniz. Haricinde gayet tatminkar. Ya yollarda artık Chery'yi gerçekten bol bol görebiliyorsunuz. Şu uyarı sesleri çok fazla. Bunu kısabiliyorsunuz.
Ama yine ne olursa olsun her çalıştırdığınızda tekrar bunu kapatmanız gerekiyor maalesef ki. Şimdi bazı teknik özelliklerden aracın bahsedilmesi gerekiyor artık. Aracın bagaj hacmi 475 litre. Nedense ben bagajda bahsetmemişim. Hani böyle bir hata da normalde yapmazdım ama neden yaptım benim de bir fikrim yok. 360 derece ya çok mantıklı ya. 540 derece özür dilerim. Gerçekten çok fark ettiriyor. Yani şu şekilde şurayı görebilmek büyük keyif. Aracın 0-100 hızlanma değeri bu arada 10.3 saniye. Yani fabrika değerimiz bu şekilde. Araç 145 beygir ama bildiğiniz gibi bunların 180'lik motorları vardı. Aynı üniteyi kullanıyorlar. Sadece burada biraz daha güç kısılmış durumda ama tork olarak aynı tork değerini veriyorlar. Aracın uzunluğu da bu arada 4513 mm. Yani yaklaşık 4,5 metre diyebiliriz. Hatta 4,5 metre 13 santim. Virajda bu arada fark etmişsinizdir. Arkalarımız bağımsız. Yani yol tutuşuna epey bir etkisi bulunuyor. Zaten kasislerden, çukurlardan geçerken de bence siz de fark etmişsinizdir. Güzel yani. Güzel bir sistem. Şimdi koltuklarımızda ben çalıştırmayı çok seviyorum. Yani hava sıcaksa sıcağı açıyorum. Ortalamaysa da yine ben klimayı açmıyorum. Koltuk soğutmayı açmayı tercih ediyorum. Çok havalı, çok rahatlatıyor insanı. Şuradan hemen size koltuk soğutmayı ben açıyorum. Koltuklara geldik. Buradan eğer isterseniz ısıtmayı, isterseniz de soğutmayı 3 farklı kademede açabiliyorsunuz. Aynı şey ön yolcu koltuğu için de geçerli. Şu an sadece size ses olmaması için hepsini kapatacağım. Çok fazla bir sesi yok koltuk soğutmanın. Yani diğer markalarda bazen daha fazla olabiliyor. Gerçekten de minimal düzeyde diyebilirim onun için. Exception paketi için 1 milyon 870 bin liralık bir fiyatımız var. 1 milyon 700 bin liralık fiyatıyla da Intelligent paketimiz var. Şimdi paket farklılıklarından bahsedersek koltuk soğutmamız bulunmuyor. İşte ambiyans aydınlatmamız bulunmuyor. Jantlarımız biraz daha farklı. Yani ufak farklılıklar var aslında. Zaten fiyat listesi arasında da büyük devasa farklar bulunmadığı için bu ufak detaylar aslında sizin kullanım tercihlerinize bağlı olarak değişebilecek şeyler. Yakıt tüketimini işte biraz daha tempolu sürüşe aldığımızda hemen sizinle tekrar bakalım. Bakın buradaki yakıt tüketimimiz ne olmuş? Şu anki yolculuk bilgimizde yaklaşık 10 kilometre yapmışız ve gerçekten de nasıl diyeyim %70 performansa falan kullandık aracı ve 8.7 litrelik bir tüketimimiz bulunuyor. Aslında güzel bir değer. 1567 kiloluk bir boş ağırlığımız bulunuyor. 7 ileri bu arada çift kavrama şanzımanımızla birlikte geliyor. Yani 1.6 ünitenin içerisinde bunların hepsinin sığdırılması ve ağırlık olarak bu kadar avantajlı olması aslında güzel bir değer. Genel olarak araç aslında gerçekten de donanımlı. Özellikle bu Exception paketiyle güvenlik donanımları biraz daha artırılmış durumda. Tabi Max takısıyla beraber de içeride bazı detaylar değişti. Dışarıda bazı detaylar değişti. Bunları zaten ben Instagram'da da videolarını çekmiştim. Tekrar söylüyorum, takip etmediyseniz takip edebilirsiniz. Ve sizin yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Bu araç hakkında kullanıcı yorumları bence çok önemli. Ben bile bu videoyu hazırlanırken bazı YouTube videolarının altındaki sizin yorumlarınızı okudum. Bakalım insanlar ne düşünüyor, neyden şikayetçiler ya da neyden çok memnunlar diye özellikle araştırdım. Benim anlatacaklarım şu anlık bu kadardı. Kalanını yorumlarda tartışmaya bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok da güzel ufuk çizgisinde videoyu bitiriyoruz. Birazdan kartlardan çıkacak videolardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.